Evet arkadaşlar, gidiyor bakın. Kamışın ucuna bakın. Ve aldık. Aldık arkadaşlar, geliyor. Hemen kalamamızı kapatıyoruz. Bakalım ne geliyormuş.
Ne güzel ya maşallah. Görüyor musun?
Arkadaşlar yemleme sapanımızla avlağımızı yemleyelim. Bu kutudaki yemlemek için kullandığım dondurulmuş mısır arkadaşlar. Dün akşamdan buzdolabından çıkarttım, sabaha kadar güzelce dondu, çözülmüş. Şöyle yapalım ve balıkları çağıralım. Evet. Haydi işte bu. Yakaladık. Gel bakalım. Bakalım neymişsin. Geliyor arkadaşlar. Haydi bakayım.
Of of. Evet arkadaşlar. Siftahımızı kasnayla yaptık. Güzel. Şimdi sen boyunu ölçelim. İğnemizi çıkartalım. Şöyle. Heh. Arkadaşlar bakın, bu iğnemi ben yıllardır kullanırım. İğne ile ilgili bilgileri videonun altındaki açıklama bölümüne tıklayarak görebilirsiniz. Çok sağlam, kaliteli, resmen fiyat performans iğnesidir. Gel bakalım kaç santimsin sen? Ben şurada seni bir ölçelim. Dur sakin. Arkadaşlar kasnada limit 20 santim. Evet, ağız kısmına koyduk arkadaşlar. Ve geliyoruz. Evet, tam arkadaşlar bu 20 santim. Normalde bu büyüklükteki bir kasnayı alabilirsiniz arkadaşlar. Ama biz almıyoruz. Daha büyüklerini bekliyoruz inşallah. Arkadaşlara yüzünü göster ve seni salalım. Gel bakalım. Sen güzelce büyü. Siftahımız. Mısırları nasıl taktığımızı göstereyim arkadaşlar. Mısırı şu şekilde tuttuğumuz zaman üstünde ve altında zarlar var. İki zardan da geçireceğiz ki sağlam olsun. 1, 2 ve son. Kaç tane aldı? 2, 4, 6 tane. Arkadaşlar bu şekilde tesbih gibi mısırlarımızı diziyoruz. Arkadaşlar bu oltamda 90 gram ağırlık var. İleride rahatlıkla kalabilmesi için. Diğer oltamda 30 gramlık ağırlık var. Burada suyun basıncı biraz fazla, o yüzden ağırlıkları arttırdım. Karşı ileriye atalım. Tam orası işte. Evet, bekliyoruz. Evet arkadaşlar gidiyor, bakın kamışın ucuna bakın. Ve aldık. Aldık arkadaşlar, geliyor. Hemen kalamamızı kapatıyoruz. Bakalım ne geliyormuş. Fena değil gibi ama bakalım. Evet, ikinci balığımız da gelsin. Ne geliyor? Vay, bıyıklı geliyor arkadaşlar. Allah Allah, burada değişik balıklar var Ali, baksana. Bu da bıyıklı. Çok iyi.
Arkadaşlar buna derler bıyıklı. Kimileri kaya balığı der. Kimileri öksürüş der. Bunun bir sürü adı var. Ama resmi ismi bıyıklı. Nasıl bir anda aldı ya? Evet arkadaşlar, bıyıklımızı görün. Şunun renklere falan bakın arkadaşlar. Çok hoş bir balık. Arkadaşlar bıyıklıda da limit 20 santim. Ölçelim bakalım kaç santim geleceksin. Bugün kasna geliyor, bıyıklı geliyor. Daha sazanlar teşrif etmedi. Bekliyoruz. Evet. Ağız kısmına koyuyoruz. Dur yavrum dur, sakin. Evet arkadaşlar, bu balığımız şöyle 28 santim boyu var. Normalde bunları alabiliriz. Ama biz büyük balığa niyetlendik. Ali, bunları alır mısın hacı? Tamam, bunları salalım. Bunların büyükleri falan çok lezzetli olur arkadaşlar. Yürü bakalım.
Geri geliyor.
Gelsin üçüncü. Arkadaşlar yemlerimizi tazeledik. Bunları kısa mesafe atıyorum. Ha, diğerine de değiyor ha. Hemen şöyle yakına bırakayım. Şurada dur. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar bendin üstünde balık avlamaya gidiyorum. Orada bendin sesi olacak. Montaj programında ben onu biraz kısarım. Tavuk yüreği kullanacağım. Konuşma olmayacak. Evet arkadaşlar, bundan sonra konuşma yok. Sadece izleyin. İyi seyirler.
Arkadaşlar küçük balıklardan büyük balıklara sıra gelmedi. Ancak buraya geceleyin gelinebilir. Şimdi eski yerimize gidelim. Mısırla avımıza devam edelim. Bakalım büyük balık alabilecek miyiz? Av devam ediyor. Mısırımıza geri dönelim arkadaşlar. Hem kafa beyin kalmadı sesten. Hem de küçük balıklar testere gibiler ya. Heh, şöyle. Kafa dinleyelim biraz. Gelsin trofeler. Arkadaşlar trofe demek büyük sazan demek. Bekliyoruz. Arkadaşlar kanalın ismi Bilgi Yelpazesi madem sizi bilgisiz bırakmayalım. Şurada gördüğünüz yarım litrelik su. Bunu buzlukta tutuyorum. Balığa gelirken bunu yanımda getiriyorum. Normalde yarım litre insana yetmez balık boyunca. Peki bunu ne yapıyorum? Bakın şurada diğer suyum var. Bu ikisini yan yana koyuyorum. Şuradaki buzlu su yanındaki suyu sürekli soğuk tutuyor. Hatta içinde buz eridikçe çok soğuk su içmek istersem şundan bunu ekleme yapıyorum. Balığa giderken bunu deneyin. Avlağı çok beğendik ama arkadaşlar. Ya balığın geçiş zamanı değil. Bak nasıl değil bak. Deli gibi vuruyor. Vuruşlar çok küçük de işte büyükleri bekliyoruz bakalım. Öğle vakti olmuş arkadaşlar. Karşıda iki tane balıkçı yeni geliyor. Nasipleri bol olsun bu sıcakta. Şemsiyeleri de yok. Bilmiyorum nasıl sabredecekler. Küçük balıklar var. Büyük bir ihtimal ya tavuk yüreği var orada ya ciğer var. Solucanı gördüm. Bilmiyorum bu sıcakta ne yapacaklar. Hastalık ya. Harbi balıkçılık hastalık.